Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir daha konuyla karşınızdayım. Bugün yine ilginizi çekebilecek yeni bir video daha hazırladım. Bugünkü videomuzun konusu tuzakçı ile işaretçiyi karıştıracağız. Yani karşılaştıracağız. Yani ikisiyle de oynayacağım. İkisi hakkındaki yorumlarımı söyleyeceğim. Ve ilk başta objektif yaklaşsam da video sonlarına doğru öznel fikirlerimi de belirteceğim. Siz de yorumlara yazabilirsiniz öznel fikirlerinizi. Bu arada bu tarz videoları beğeniyorsanız like atıp abone olmayı da unutmayın. Yani devamı gelmesi için. O zaman videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar size eğer Wolvesville Gameplay tarzı videoları seviyorsanız ya da beni izliyorsanız sizin için iki tane kanal önermek istedim. İkisini de seviyorum ve ikisini de izliyorum. Genelde gameplay videoları çekiyorlar. Birincisi NorthVale arkadaşımız, 46 abonesi var. Gördüğünüz gibi böyle gameplay videoları var. Böyle açıp dizi gibi izliyorsunuz. Yani böyle ne bileyim gameplay'i çok seviyorsanız, hani Wolvesville gameplay'ini izlemek istiyorsanız açıyorsunuz, böyle başından sonuna kadar dizi gibi izliyorsunuz. Gerçekten sarıyor. Sağ olsun Muhafız Kurt, şurada gördüğünüz videosuna da konuk olmuştum. Bu arkadaşa gidenler hani Hamsiden geldik yazabilirler yorumlara. Onun dışında ikinci bir kanalımız da şöyle. İkinci kanalımız da Ege04. Kendisi yeni başladı denilebilir. 3 tane abonesi var ama 9 tane videosu var ve ben gerçekten başarılı buluyorum. Videoları çok seri yüklüyor. Bu da mesela gameplay videolarını seri gibi izliyorsunuz, dizi gibi. Çok seviyorsanız bunları da izleyebilirsiniz. Onun dışında başlangıç için bence mükemmel videolar çekiyor. Onun dışında bunlara da gelenler yine Hamsiden geldik yazabilirsiniz yorumlara. O zaman keyifli seyirler. Ve evet arkadaşlar, ilk rolümüz tuzakçı. Tuzakçı ile beraber başlıyoruz. Oynarken sizle beraber değerlendireceğim aynı zamanda. Şimdi tuzakçıyı anlatacak olursam büyük ihtimal çoğunuz biliyor ama ben yine de anlatayım. Bu canavar avcısının böyle aynı anda 3 tane tuzak koyabilen hali kısaca. Yani şimdi şu anda kendime koydum gördüğünüz gibi. Ben bunu kendime koyduktan sonra ikinci gece bana diyor ki ya istediğin bir kişiye daha tuzak koy ya da aktifleştir diyor. Yani diyelim ben 7'ye koymak istiyorum, tamam mı? İkinci gece 7'ye koyuyorum. Aktifleştir butonu da var. Sonra 7 ile beraber kendimi aktifleştirebiliyorum 3. gece. Ya da direkt istersem ikinci gece kendimi aktifleştirebiliyorum. Ölme riskim varsa. Bu şekilde oluyor yani bu. Ama şöyle de bir şey var. Eğer 3 kişiye koyduğunuz diyelim. Maksimum 3 oluyor bu arada bu. 3 kişiye koyduysanız ve bir tanesi saldırı yediyse tüm tuzaklar kalkıyor. Öyle bir olayı var bunun. Ama aynı anda kendisini ve bir başkasını koruyabiliyor. Bu da yani az sayıda rolün yapabildiği bir şey. 7'de gölge kurtum diyor. Ben anlamadım şu anda. Şöyle hemen tuzakçı olduğumuzu söylüyoruz. Çünkü red denince genelde rolünüzü söylemeniz gerekir. Neyse buralara atlayayım ben. Bu arada 7 gölgeyim demiş. Belediye başkanı çıktı garip. Ve evet arkadaşlar, gölge basıldı ama oylar eşitlendi. Oyların eşitlenmesi de iyi. Şimdi gözcüye koyacağız mesela. Çoğu tuzakçının yaptığı gibi.
Gözcüye koyacağız. Yani kim oluyor? Gerçi gözcü yokmuş, dedektif varmış. Tam 9'a koyuyorum. Yani genelde yapmanız gereken de budur yani. Sadece kendinizi de aktifleştirmek mantıksız. Birazdan işaretçiye de geleceğiz. Onun da özelliklerini değerlendireceğiz ama şimdilik tuzakçıya bakıyoruz. Valla ölebilirim ama ben öleceğimi sanmıyorum şu anda. Evet, dediğim gibi de oldu. Şimdi tuzakçı hakkında biraz konuşacak olursam ve size birkaç taktik verecek olursam. Yani size en başta verebileceğim taktik 2 kişi de bırakın. Yani 3 kişiye çıkmak gereksiz. Yani çünkü şöyle bir şey var. Hem riskli oluyor hem de 3 kişiden bir tanesi saldırı yediği an tüm tuzaklar kalkıyor. Bir kişiyi soracak olursanız da hani sadece bir kişi de bir şey yapacaksanız yani o da büyük ihtimal kendiniz olur ya da bir başkası olur. Hani anlamı yok. Yani canavar avcısından farkınız kalmamış olur. Yani ilk gece genelde kendinize koyuyorsunuzdur zaten büyük ihtimalle tuzakçı sahipleri. Gerçi canavar avcısıyla da aynı şey yapılabilir ama. Yani benim en başta verebileceğim taktik bu. Yani ikinci olarak da tuzakçıyım demekten çekinmeyin. Yani mesela ben dün dedim. Tuzakçıyım demeden çekinmenize gerek yok. Çünkü yani şöyle bir olay var. Tuzakçı erken ölmediği zaman kurtların kazanması çok zor oluyor. Çünkü hem kendisini hem başkasını koruyabiliyor. Yani böylece erkenden belli olmadıkça yani geleceğe doğru böyle tam tuzaklarınızı aktifleştirecek zaman. Hani ben mesela yarın aktifleştireceğim ya. Gerçi şu an köy benim tuzakçı olduğumu biliyor ama hani sonuç olarak ben tuzakçı olduğumu söyleyebilirdim bilmeselerdi. Yani söylemeye de bilirdiniz ama yani elinizde bir kanıt olması gerekiyor. Bu yüzden tuzakçı olduğunuzu söylemek faydalıdır. Onun dışında bizim onun astığımız hakkında hiçbir fikrim yok. Neden onu astığımız hakkında. Yani ona kötü demişler aynen. Ve öyle de çıktı. Ha bu arada tuzak koyduğumuz öldü bizim. O yüzden kimse aktifleştirmeyi düşünmüyorum. Bu olay da oluyor mesela. Yani koyduğunuz ölüyor falan. Hani 13 mentalist de ben 13'e koymayı da düşünüyorum. 2 de silahşör. Ama ben aktifleştirene kadar zaten o mermilerini bitirmiş olur büyük ihtimalle. O yüzden ben 13'e koyacağım. Zaten bir tane kurt kaldı. Atlayalım o zaman. Ve arkadaşlar garip ama şu anda 3 hipnoterapist olduğunu açığa çıkarıyor. Ve evet, hipnoterapistmiş gerçekten de. Garip bir olaylar yaşanıyor ama biz yarın tuzaklarımızı aktifleştireceğiz. Hala oyunda soytarı ya da kelle avcısı var. O yüzden ben kimseye asmayı düşünmüyorum şu anda. Şöyle yazalım bir. 14 bodyguard'ım diyormuş ama bodyguard RRV'den geliyor sanırım. Bakıyorum hemen. Evet, RRV'den geliyormuş ama başka RRV'yim diyen yok. Ha, bir de 7 var. 7 ve 14 desek. Neyse biz aktifleştiriyoruz tuzakları. Size şöyle bir şey diyeyim. Hani iki kişi de aktifleştireceğini söylemiştim ve büyük ihtimalle bu kişi infoculardan birisi olur. Hani çünkü mesela silah şöyle koyduğunuz zaman dün de dediğim gibi hani mermilerini bitiriyor zaten kullanana kadar ki şu anda ikinin mermileri yok zaten. Hani yine silah şöyle koymak mantıksız demiyorum. Asla demiyorum. Ama bence infoculara koymak daha mantıklı bir fikir tuzakçıyken.
Yani bakın bunu sakın şey olarak algılamayın. Bunu ben tuzakçıyken diyorum. Yani mesela doktorken sürekli gözcüyü korumak asla benim tasnif etmediğim bir şeydir. Yani çünkü her doktor zaten yaptığı bir şey. Herkes gözcüyü koruyor yani. Yani benim hani tuzakçıdan biraz çıkıyorum ama hani doktorken bu silahşörü korumaya da çekinmeyin yani. Çünkü zaten kurtlar biliyor ki gözcü her zaman korunuyor yani. Sizin diğer doktorlardan bir farkınız olsun. Hani yeri gelir gözcüyü korumanız gerekir. Evet bunu biliyorum ama yeri gelir silahşörü korumanız gerekir. Yeri gelir gardiyanı korumanız gerekir. Yani tuzakçıyla verebileceğim taktikler aslında bu kadar. Objektif olarak. Bir maç sonuna doğru gidelim zaten bu oyun bitiyor. Arkadaşlar garip bir şekilde oylar eşitlendi 6 ile 14 arasında. İkisi de kurt sanırım çünkü 14 ifşaladı kendisinin lanetli olup dönüştüğünü ve altının dönüştürdüğünü. Eğer gerçekten öyleyse raporlamamız gerekiyor bu arada. Ama bu arada benim tuzaklara saldırmadılar. Sanırım safe oynuyorlar. Yani safe oynamak dediğim de şu. Hani ben tuzakçıyım ya. Mentaliste koymuş olma ihtimalim var. Yani bunu bilip bu ihtimali göze alıp başkasını öldürmek gibi. Bu arada really demesinin sebebi, yani gerçekten mi demesinin sebebi bu videoyu paylaşacağımı söylemem. Neyse. Ben 14'e asıyorum ama 6 ya 6'ya asalım çünkü belediye başkanı çok ısrar etti. Hani 2 oy olması zaten direkt. Zaten canavar avcısı olmadığını biliyoruz 6'nın. Bu arada 14'le korumayım demiştim ama o da yalan sanırım. İmam rastgele köylü müymüş ona bakıyorum. Değilmiş. Belediye başkanı rastgele köylü, ben değilim. Hala bir tane rastgele köylü var sanırım. Ve o da 6'ymış. İşler garipleşiyor arkadaşlar. Ben <laughs> yani şu anda oyunun bitimine yaklaştık diyordum ama işler garipleşiyor yani. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bir tane tuzaklar koyma şeyi var burada ama eğer mesela bunu bir başkasına koyarsam zaten şurada da görüldüğü gibi tüm aktif tuzakları kaldırarak diyor. Olmaz o. Bu arada bu video bayağı uzadı yalnız. Ben işaretçiyle de oynayacağım daha. Neyse bu video biraz daha uzun olsun. Bir şey olmaz. Ha, bakalım bu gece yine safe oynamayı deneyecekler mi? Yoksa bizim tuzağımız evet yine safe oynamayı denediler sanırım. Mentaliste saldırmıyorlar. Bir de rollere bakacağım. Soytarı ve ya kelle avcısı, kelle avcısı ölmüş gerçi. Bu arada 7 niye intihar etti? Bu arada 7'yi raporlamamız gerekiyor bence. Bilerek intihar etti bence. Ve 6'yı oylamakta da ısrarcıydı. 7 teaming var arkadaşlar. Yani bence teaming olduğu kesin burada. Neyse arkadaşlar öbür maça geçelim.
Sıradaki rolümüz işaretçi. Bu arada işaretçinin ikonu da var bende, gördüğünüz gibi güzel bir ikon. Neyse, buna şimdilik değinmeyeceğim. Şimdi işaretçiyle de size verebileceğim en iyi tavsiye nedir biliyor musunuz? İşaretçinin bana göre işaretçi yapan, yani diğer canavar avcısı ve tuzakçıya göre ayıran şey solo katillere karşı, yani mesela kurtların kendisini öldürebilmesi ve onun dışında şey yapabilmesi. Hani tuzakçı ve canavar avcısı şey yapıyor ya, bekliyor tuzak kurmak için. Bu direkt koruyabiliyor. Ve bu arada ilk gecede kimseyi koruyamıyoruz, onu da söyleyeyim. Bu arada bilmeyenler için yine anlatayım çok kısa bir şekilde hem de. Böyle her gece birinci gece hariç birini seçiyorsunuz. Kendiniz dahil olmak üzere birisini koruyorsunuz ve onun dışında da birine atak yapabiliyorsunuz. Ve bu böylece eğer sizin o koruduğunuz kişi saldırı yerse onun yerine sizin öbür seçtiğiniz kişi saldırı yiyor. Yani mesela ben kendimi korudum ve bire saldırdım ya, kurtlar da bana saldırdı. Bir ne olursa olsun kurtlar biri öldürmüş olarak gözüküyor. Yani mesela mesela kurt adamlar bir çılgın kurt adamı öldürdü gibi bir şey olabiliyor yani. Yani çok kısa bir şekilde özetledim şu anda. Onun dışında Flagger'la, yani işaretçiyle verebileceğim en güzel tavsiye benim neydi? Ben onu veriyordum en son. Yani burada kendinizi koruyup korumamak size kalmış ama ben mesela yani diyelim 6 gece var oyunda. 3'ünde kendimi koruyorum, 3'ünde başkasını koruyorum gibi bir şey diyebiliriz yani. Hani kendimi de koruyorum, başkasını da koruyorum. Çünkü mesela ben ölmek istemiyorum bazen. Evet, gerçekten ölmek istemiyorum. <laughs> Ve onun dışında da başkalarının da ölmesini istemiyorum bazen. Hani kendimin ölmesi pek fazla umurumda olmuyor bazen. Yani öyle şeyler oluyor. Ama benim size şöyle bir şey diyeyim, hani mesela kurtlar ne yapıyorsa, hani kime saldırıyorsa, bu yaptığı taktik neyse ona göre birini koruyabilirsiniz. Yani size şöyle bir şey diyebilirim. Mesela ben şunu yaşıyorum. Ben aura gözcüsü yaşıyor diyelim. Bir tane kurt olsun. Yok, iki tane kurt olsun. Yani neyse bir şeyler olsun işte. Bir aura var, bir kendim varım. Bir de bir tane işe yaramayan bir köylü olsun. Hani mermilerin hepsini kullanmış bir silahşör olsun. Bu arada şu an kendimi koruyacağım. Konuşuyorum ya, o yüzden. Birini bir seçeyim önce. Ha, diyelim öyle birisi olsun. Kurtlar gidip bazen silahşöre saldırıyor. Çünkü benim aurayı ya da kendimi koruyacağımı biliyorlar. Ve ondan sonraki gece siz de diyorsunuz ki tamam, bu kurtlar safe oynuyor, demin dediğim gibi. Safe oynadığı zaman gidiyorsunuz. Mesela aurayı değil, kendinizi değil, başka kullanıcısız köylü olsun. Çiçek çocuğu koruyorsunuz. Ve gerçekten çiçek çocuk saldırıyor ve oyunu kurtarıyorsunuz. Örneğin. Ha, bu arada oyunda tuzakçı da varmış. Bu da biraz garip oldu. Sanırım oyunda seri katil var. Tamam, o da güzel. Kurt gözcü intihar etmiş. O da çok iyi. Yani işaretçi işaretçi yapan şey de dediğim gibi istediğini öldürebilmesi. Yani kurtlara istediğini öldürtebilmesi. Hani solo katili bile kendisini öldürebiliyor. Ve bekleme süresi olmaması. Bunları diyebilirim. Tuzakçı içinde başka şeyler demiştik. Onu da hatırlamıyorum şu anda.
Biraz sarayım videoyu. Ve arkadaşlar ING Mortis'ini kaldırdı. 11 ya da 14'ün ya da 16'nın 5'i öldürdüğünü, yani kim oluyor? Seri katil oluyor sanırım. Yani 14'ün seri katil olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Ben rastgele köylü müymüşüm? Evet, rastgele köylüymüşüm. Oyunda tuzakçı varmış. Yani şey olarak, fixed olarak. Yani fixed dediğim de şu. Hani şu an görüyorsunuz ya oyunda doktor. Oyunda doktor olduğunu görüyorsunuz. Bu doktor dediğimiz şey fixed'tir yani. Fixed. Eğer mesela burada korumayı göremiyorsunuz, o zaman korumalar RRV rolüdür. Her oyunda değişir. Mesela şu an ben fixed değilmişim, onu öğrendim. Tuzakçı fixed. Öznel yorumlarımda ne zaman yapsam? Şimdi mesela şu an kimi koruyayım? Yine kendimi koruyacağım ya. Ve yine 15'e saldıracağım. Saldırı yeme ihtimalim var çünkü. Bazıları bilmiyor yani şey olduğunu, tuzakçının kendini koruyabildiğini. Ha zaten çılgın kurt da varmış. İyi ki onu korumamışım. Ve öznel yorumlarımı yapma vakti geldi sanırım. O öznel yorumlarımı yapayım. Arkadaşlar ben genel olarak işaretçinin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü tuzakçının şeyi var. Hani hem kendini hem de başkasını koruyabilme özelliği gerçekten çok güzel. Aynı anda koruyabilmesi. Ama şöyle bir şey var. Bu solo katillere çok zayıf. Mesela seri katilin biri bir bıçak attığı zaman tüm 3 tane tuzağınız, o uğraşıp da kurduğunuz 3 tane tuzak kalkıyor. Hepsi kalkıyor. Ya da bir kurt da saldırsa bile yani. Hepsi kalkması özelliği kötü. Ama mesela işaretçide de şu var. Hani aynı anda kendisini ya da bir başkasını koruyamıyor ama kendisini koruyabiliyor. Hani işaretçinin şey özelliği çok eğlenceli bir kere. Hani mesela hipnoterapistin kendisini hipnoz ediyorsunuz. Ya da mesela illüzyonist sizin korumaya çalıştığınız kişiye saldırınca bir bakıyor. Kendini illüzyonlamış. Hani kimseyi öldüremez yani. Kendini öldürmüş olur. O özelliği çok eğlenceli. Onun için oyun kurtarıcı bir özelliğiniz de var. Kurtlara kendilerini öldürtüyorsunuz falan. Onun dışında bekleme süresi de yok. Yani bence genel olarak işaretçi daha iyi. Ama tuzakçı da çok iyi bir roldür. Benim yorumlarım bu kadar. Siz de isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Yani karşılaştırmamı istediğim rolleri de yazabilirsiniz. Şimdi oyuna dönelim. 11-12 RR videomuş. Ben bir kere RRV'yim bak. Ben 8 numarayı bilmiyorum şu anda. 12'yi de bilmiyorum. Ha, oyunu takip edemediğim için büyük ihtimalle. Bilmiyorum şu anda. 12 soytarı diyorlar. Şu anda ben kim gözcü? Bu arada kendimi korumayacağım bu sefer. Çünkü hani sonuçta bir şey var. RRV'yim diyen bir başkası var ve Aura'yı koruyacağım. Yani 4 oluyor kendisi. Bu arada kendime de saldırabiliyorum gördüğünüz gibi ama bu enayilik yani, ne diyeyim. <laughs> Kendime tabii ki de saldırmayacağım. Ben kurta saldırmayı istiyorum. Şu an hala 15'i seçiyorum. Hani neden 15 ben de bilmiyorum. Sadece seçiyorum 15'i yani. Hani işaretçiyken random seçmenin bir şeyi yok bence. Çünkü sonuçta hani aurayı koruyup köylü öldürseniz bile sonuçta aurayı korumuş oluyorsunuz yani.
Neyse biraz daha atlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurtların kim olduğu açığa çıktı şu anda. 8 C-Rap yani gözcü çırağıymış. 15 asıyorlar. 15 de kurt sanırım, bilmiyorum ama bizim gözcü çırağı da 15 oyluyor şu an. Şimdi 15 oylayanlara bakalım. 6 numara ve 1 numara 15 oyluyorlar. Hemen onlara saldıracağız tabii ki de. 8 numara Mortisyen şu anda. Kendimi korumayacağım. 4 numara Aura gözcüsü ve bu ikisinden birine kesin saldırırlar. Ama hangisine saldırırlar? Ben şansımı 4'ten yana kullanmak istiyorum. 8'i koruduğumu da düşünebilirler yani çünkü. 12'de kelle avcısıymış bu arada. Safe oynayabilirler ama şu an safe oynamanın mantığı yok. Risk almak gerekiyor. Ama 8'e saldırdılar ya. Şanssızım gerçekten. Bu arada kendimi korudum diye yutturabilirim belki. Tamam, 6 numarayı asalım. Ve arkadaşlar şu durumda bir lanetli 15 kurt. Yani benim şu anda lanetliyi seçmem gerekiyor korumak için. Oyun uzamasın diye bu da. Yani şu anda 15 öldüreceğim ondan sonra. Yani şu an bir dönüşte bile aslında kazanıyoruz ama biz oyun uzamasın diye şu anda biri seçiyorum ben. Yani şu an 4 ölebilir aslında. Ben 4'ün öleceğini düşünüyorum açıkçası ama yani biz garantiye oynuyoruz yine de. Ben de ölebilirim. Evet, ben öldüm. Sıkıntı değil. Yani şu anda zaten 1 ölecek. Ve bu arada arkadaşlar bir tane daha Flagger oyunu istiyorsanız, yani Flagger gameplay istiyorsanız çekerim yine. Çünkü bu oyunda mesela kimseye saldırı yöneltemedim. Bu arada 1 niye 4'e oyluyor? Arkadaşlar 1 4'e oyladı. Ve kurtlara yardım edebileceğini söyledi. Bu da oyun bozanlık giriyor. Bunu da size hemen açıklayayım. Arkadaşlar lanetliyken köylüyseniz köye yardım edeceksiniz. Bu da oyun bozanlığa girer. Çünkü şu an lanetlinin takımı köylü. Aynen. İkinin dediği gibi bir reportluyoruz. Yani şu anda iki kişiyi reportlamış olabilirim ama yani videonun pek bir anlamı olmadı aslında. Olsun, yine de yorumlarımı yaptım. Siz de yine yorumlara yapabilirsiniz. İkisinde de bir şekilde oyun bozanlıklar sayesinde kurtlar kazanıyor. Yani garip bir şey. Yani şu an ben aslında bizim takımı kazanmış sayıyorum aslında yani çünkü bir oyun bozanlıkla kazandı. Yani böyle şeyler yapmanıza gerek yok eğer siz yapıyorsanız. Hani lanetliyken takımınız köy sonuçta. Yani. Ama mesela biliyorsanız ki siz her türlü dönüşeceksiniz, o zaman kurtlara yardım edebilirsiniz. Hani mesela iki kurt vardır, koruyan kimse yoktur. İlla ki sonraki gece dönüşeceksiniz. O zaman kurtlara yardım edebilirsiniz ama bu konuda bir köyle kazanabilirdi ve bu yüzden raporlanması gerekiyor. Neyse, bugünlük benden bu kadardı. Ben yine öznel yorum olarak kısaca işaretçinin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Hem eğlenceli, benim en sevdiğim köylü olur kendisi. Bu videoda biraz uzun oldu. Keyifli seyirler.
Yani keyifli seyirler diye videonun sonunda söylemem dışında sıkıntı yok. Onun dışında yine beğendiyseniz like atabilirsiniz bu tarz videoların devamını istiyorsanız. Ama mesela yani bu seriyi gereksiz buldum diyorsanız ki yani ben anlayışla karşılarım. Yani like atmanıza gerek yok o zaman. Yani ben like sayısına göre seriyi sevip sevmediğinizi anlayacağım. Ona göre çekeceğim. O yüzden görüşmek üzere. Hoşça kalın.